Bazı kardeşlerimiz bana sitem ettiler. Dediler ki Şair Yusuf, anneler gününü söyledin de babalar gününün için söylemedin dediler. Ben de hadi oradan ya, babalar gününde mi olurmuş dedim. Var dediler, var. Ee, nereden çıkıyor bu dedim. İngilizler icat etmiş dediler. Ne zaman dedim? yirmi bir Haziran dediler. Ben de hemen tamam dedim. Elime aldım kalemi, yazdım dilime geleni. Bilmiyordum varmış babalar günü, İngiliz modası dünyada ünlü. Bilmiyordum varmış babalar günü, İngiliz modası dünyada ünlü. Mezara varacak bu işin sonu, babaların hakkı ödenmez yavrum. Mahşere dayanır bu işin sonu, babaların hakkı ödenmez yavrum. Babayın hakkı çok, ödeyemezsin. Çektiği çileyi hiç bilemezsin. Babayın hakkı yok çok, sen bir ödeyemezsin. Çektiği çileyi hiç bilemezsin. Gözünün yaşını hiç silemezsin. Babaların hakkı çok olur dostum. Babayın hakkı çok, ödeyemezsin. Babaların hakkı ödenmez yavrum. Verdiği işleri çekip gitmedin, yeterince hizmetini etmedin. Babayın verdi işe gitmedin, yeterince hizmetini etmedin. Mantar gibi öz kıyında bitmedin, babaların hakkı çok olur yavrum. Mantar gibi çayırlıkta bitmedin, babaların hakkı ödenmez yavrum.
Babaya hor bakan evlatlar namkör, güzel davran yavrum dokunmasın kor. Babaya hor bakan evlatlar namkör, güzel davran evlat dokunmasın kor. Baba hasretini gel de bana sor, babaların hakkı ödenmez yavrum. Baba haklarını gel de bana sor, babayın hakkını ödeyemezsin. Bir tane babayı sen çok görürsün, şeytan ile aynı yolda yürürsün. Bir tane babanı hep hor görürsün, şeytan ile aynı yolda yürürsün. Bunun hesabını nasıl verirsin? Babaların hakkı ödenmez dostum. Bunun hesabını kime verirsin? Babaların hakkı ödenmez dostum. Kucağına alır bazen severdi. Cılkısızlık yapma oğlum usludur derdi. Kucağına alır bazen severdi. Kavga yapma yavrum uslu ol derdi. Bana pantul kendi şalvar giyerdi. Babaların hakkı ödenmez yavrum. Bana pantul kendi şalvar giyerdi. Babaların hakkı ödenmez yavrum. Ağlayarak yazdım ben bu destanı, harap ettim bağlarını bostanı. Ağlayarak yazdım babam ben bu destanı, Harap ettim bağlarını bostanı. Bilmem sekaret mi, bilmem hasta mı, babamın halini soramadım ki. Acep öldü mü ki, bilmem salda mı, babamın halini bilemedim ki. Acep öldü mü ki, bilmem salda mı, babamın halini soramadım ki. Muhterem kardeşlerim, Allah anasına babasına asi olmayan kullarından eylesin. Cennet anaların babaların ayağı altındadır. Onun için annelerimizin babamızın kıymetini bilelim. Ona göre sevelim. Resulullah'ın da Allah'ın da e, sevgisini kazanalım. Allah rızası için El Fatiha.